Öncelikle e, takımım adına, başkent ekibi olarak, Ankaragücü olarak e, üç puandan e, çok memnunuz. Önemli bir üç puan, önemli bir rakip karşısında. Karagümrük takımı iyi transferler yaptı, çok iyi oyuncular aldı. İşte Alanya karşısında iki sıfır galip gelmeleri, zor Erzurum deplasmanında iki ikilik skor ve ligdeki konum itibarıyla daha rahat bir takım. Golü yedikten sonra da telaş yapmadan oyunu oynayabilecek, beraberliği hatta galibiyeti atabilecek oyuncu grupları var. O motivasyonları var. Ankaragücü için, bizim için aynı şey geçerli değil. Sıfır oynamak zorundasın, gol atmak zorundasın. Golden sonra sadece skoru korumak değil, ikiyi de atmak için mücadele etmek zorundasın. Yani işin bu da bir diğer teknik tarafı. E, işin teknik tarafında geliştirmemiz gereken, çalışmamız gereken işler var. Tabii bunlar süreç içinde oluyor. Kısa süreçte bir takımın geriden oyun kurması veya oyuna hükmetmesi, oyunu kontrol altına alması, top rakipteyken pozisyon oyunu, topu kaptıktan sonra hücuma çıkışları, yan top atışları, oyuncuların ve takımın, grupların gelişmesi, bunlar kısa zamanda olmuyor. Bunlar hep bir süreç işi. Biz teknik ekip olarak özellikle antrenman ve eksik yönlerinde sürekli çalışarak oyuncularımız ve takımı geliştirme yolunda adımlar attık. Ve oyun disiplini de önemliydi. İşte bunların karşılığını küçük de olsa almaya başlıyoruz. Ee, Alper'den çok memnunum. Daha yukarılara çıkması lazım. Çıkacak da çıkmak zorunda da. Aynı şey diğer oyuncularım için geçerli. Kadroda olmayan sakat oyuncularım var. Bu geldiğimden beri dört beş oyuncumuz yok hiç. Bunları da dile getirmedim. Kalede Ricardo da özellikle yan ve hava toplarında e, bunları toplayıp oyunu kontrol etmesini bildi. Dolayısıyla fazla uzatmadan arkadaşlar önemli bir deplasmandan üç puan aldık. Emin adımlarla çalışarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani şimdi tabii o konuya, o maç geçti. E, fakat şu var, mutlaka maçlarda itirazlar e, oluyor. Özellikle mağlubiyet, bu hepimiz için geçerli. Mağlubiyetlerde daha fazla e, dikkat çeken konular oluyor. Hele bu da büyük bir takımsa, şampiyonluğu oynayan bir takımsa e, çok fazla inceleme yapılıyor. Aslında oyunun belli bir bölümünde iki sıfırdı yani. E, dolayısıyla Oyunun son uzatma bölümü, son on dakikasını Ankaragücü adına ben de beğenmedim. Ama şimdi geçmiş maçla ilgili bir yorum getirip, biliyorsunuz ülkemizde yorum getirip tekrar o üstüne, onun üstüne yorumları çoğaltmak istemiyorum. O maç geride kaldı. Biz de yaşıyoruz. Bakın bugün hakem, hakemi tebrik ediyorum. Niye biliyor musunuz mu? Penaltı dedi ama öncesi offside dedi. Güzel açıklama yaptı. Çok önemli. Şimdi Karagümrük penaltı diye itiraz ediyor. Ama oyuncular sinirli olabiliyor. Hakem orada açıklamasıyla en azından sinirli olan oyuncuları teskin edip kart gö- görmesini de önlüyor. Öncesi offside, sonrası penaltı. Dolayısıyla offside atışıyla oyun devam etti. Bu maçlarda oluyor arkadaşlar. Herkes kendine göre yorumluyor. VAR'da başka bir yorum çıkıyor. Maçlardan sonra kamuoyunda ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ben ve ekibim çok iyi analiz yaparız. Bu konuda da çok iddialıyız. O zaman oyunun içerisinde öyle pozisyonlar var ki burada bu niye olmadı, burada niye bu olmadı diye biz de diyebiliriz. Her maçta bu olabilir. Çünkü analizlerini iyi yapan bir takım şeyler çıkarabilir. Dolayısıyla ben genelde bu maçla ilgili konuşup konuyu fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yaptım. Hani kırk dörde elhamdülillah dersin yani, çok şükür dersin. Hani sofrayı yemeği yedikten sonra çok güzel yiyorsun, doyuyorsun. Elhamdülillah diyorsun ya, kırk dördü bulursak elhamdülillah deriz. Ee, tabii belki kırk ikilerde de olabilir. Bilemiyorum ama kırk dört bütün takımları e, rahatlatır. Bak dün Denizlispor yendi arkadaşlar. Hakan Kutlu Hoca'yı da tebrik ediyorum. Ben sevindim. Yensinler. Alttakiler yensin. En az on takım rekabet içinde olsun. Sadece altı takım düşmeye oynamasın. on takım düşmeye oynasın. Güçlü olan ayakta kalsın. Geliştiren, gelişen takımlar ayakta kalsın. Geliştiren hocalar, gelişen takımlar ayakta kalsın. Biz kime oynadık? Kayserispor oynadık. Deplasmanda on kişi oynadık. Şimdi bazen sorular geliyordu arkadaşlar. on kişi oynadık ya, seksen dakika. Bir puan aldık. Önemli. İçeride Rizespor'la bir bir oynadık. Bana göre Rizespor çok iyi bir kadroya sahip. Antrenör değişiklikleri takımı etkilemiş olabilir. Hatay'a gittik. Hatay nerede olduğu belli. Kırmızı kart. İki penaltı. E geldik Galatasaray'la oynadık. Burada da Karagümrük'le oynadık yani. Alınan üç puanlar bizim antrenmanımızın daha kaliteli, daha gelişmesini sağlar. Oyuncuların moral motivasyonunu, camiamızın, taraftarımızın, Ankara gücümüzün moral motivasyonunu üst seviyeye çeker. Ama o kadar çok geliştirmemiz gereken, çalışmamız gereken teknik anlamda işler var ki buna oyuncularımızın da yönetimin de, sadece oyuncular yeterli değil.
Başkan ve yönetim kurulunda dahil olup onların da yapması gereken önemli işler var. Ve birlikte bu gelişimi sağlayıp buradan sıyrılabiliriz. Ama aynı şekilde rakipler var. Rakiplere de saygı duymak zorundayız. Nihayetinde sahaya çıkıp mücadele edeceğiz. İyi olan taraf bu işin bu işten sıyıracak. Dört takım düşüyor. İşin başındayız. Önce devam edelim. Bir serilere devam edebileceğiz mi? Ne olacak ona bakalım. Oyuncularımız sağlıklı olsun. Çünkü sakatlanmalar çok oluyor, kartlar çok oluyor. Bütün bunlar çok önemli faktörler. Bununla birlikte V A R önemli. V A R'da herkes yakalanabiliyor. Bakın ne oldu? V A R bugün offside'i yakaladı. Yakalamasa ne olacak? Penaltı, maç bir bir, belki bir birden sonra başka bir yere gidecek. Dolayısıyla bütün bunları teknik anlamda düşündüğümüzde olayın başındayız. İnşallah hem hakemlerimiz, hem teknik adamlar, oyuncular, yöneticiler yani çok daha dikkatli olur. Minimum hatayla bu ligi tamamlarız. Çünkü her hafta bu kadar çok sesin çıkması futbolumuzu, futbolu yönetenleri, futbolun başında olanları tedirgin eder. Performansların form durumlarına yansır. Dolayısıyla buralarda yardımcı olup inşallah e, mutlu sona ulaşırız. Tamam. Teşekkürler arkadaşlar. Telefon var burada.